Rıza nerede?
Ay, bilmem nerede?
Ee, bizim kapıyı çaldık, açan yok.
E, uyuyordur belki çünkü sabah sekiz.
Hmm, yazlıktan döndük. Menemen testisi gibi dizildik bak kapıya. <laughs> Bir hoş geldiniz, buyurun falan yok mu canım?
Ee,
Aa var tabii, hoş geldiniz. Buyurun.
ben içeriye bir bakayım.
Rıza içeride değil. Servet teyze.
Müstakbel kayınvaliden o. Girer, bakar, kurcalar, karıştırır eller. Nişanlandınız. Artık bura onun da evi. Ee, bir çayın falan yok mu?
Ha çay tabii.
Kapıcı dairesine hırsız girmiş.
Aa!
Camı kırmış girmiş. Deniz nasıl kızım? Bu apartmana hemen bir kapıcı bulmak lazım.
Ben ne yapayım? Bugün uygun birine bakayım mı? Ne yapayım?
Yo, o lafı öyle ortaya söyledim.
Evet, gel ben de ortaya çay söyledim babacığım. Deniz, evde tuzlu hamur işi çeşitlerinden ne var canım?
Ekmek var.
Babam anahtarı buldu, kapı açık. Okey.
Hah, iyi.
Hah, iyi. <laughs>
O zaman bana bir orta keyif kahvesi. Anne, kahveni nasıl içiyorsun?
Ay çok şeker. Çok şekerli. Bu bu.
Hangi cimcimenin bu? Çocuklu misafir mi var?
Anne, o Deniz'in sanırsam.
Dayım geldi.
Woohoo!
Deniz şunu bir üstünde görseydik ya.
Oğlum saygılı.
Yavrum, dağ gibi kızsın, küçük bu sana. Affedersin. Ha, kıçını başını üşüteceksin, çocuğun olmayacak yani.
Özledin değil mi bizi? Artık full kadro yandayız.
O aşiftenin ağzı gelmesin diyor ama ben bilirim malımı. Gözü gelsin diyordur.
Enişte.
Lan neredesin lan sen?
Buradayım enişte.
Kapıcı dairesine hırsız girmiş. Kıyamet koptu. Sen, sen neredesin?
Aa, babamlar geliyor diye taze ekmekle kaymak aldım.
Ne?
Lan sen Deniz'i aldatıyor musun? Bu saatte ne kayma lan?
Ha evet enişte, mandıracıyla ilişkim var. Ya saçmalama. Hem sen de hep sabah erken çıkıp gidip alıyorsun.
Ne? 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 Sen, sen bana ne demek istiyorsun sen bana?
Hayır enişte, estağfurullah. Öyle...
Sen, fit, terbiyesiz! Sen biz yazlıktayken gemi iyice azıya aldın ha. Ama neyse ki döndük. Artık bundan sonra senin ensende boza pişireceğim. Terbiyesiz!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.